Kadın kocasına sarıldığı anda kızı tahtaya yazı yazar. "Bu benim babam değil." Kadın bunu görür görmez şaşırır. Kocasını bilerek mutfaktan su getirmesi için gönderir. Adam birden panikler ve etrafına bakınmaya başlar. Kadın ona mutfağın yönünü göstererek "Mutfak orada" der. Adam içeri girer girmez kadın hemen kızının yanına gider ve sorar. "Peki baban nerede?" Kız hiçbir şey söylemeden dolaba işaret eder. Kadın dolabı açar açmaz dehşete düşer ve bağırır. "Seni buraya kim bağladı?" Hızla kocasının ağzındaki bandı çıkarır. Adam nefes nefese, "Benim gibi biri, bir sahtekar evimize geldi ve beni buraya kilitledi" der. Kadın panikle, "Sahtekar tüm evimizi soyup kaçacak. Şimdi ne yapacağız?" diye sorar. Birden kız sahte adamın sesini duyunca hemen dolabı kapatır. Adam kadına romantik bir şeyler yapmasını söyler. Kadın bahane bularak "Önce kahvaltı yapalım, sonra konuşuruz" der. Adam masaya oturunca kadın gizlice makarnaya zehir katar ve adama verir. Adam şüphelenir ve kıza dönerek "Önce sen ye" der. Kadının gözleri büyür ve kızına onu yememesi için işaret eder. Kız "Ben aç değilim" der. Adam sinirlenerek "Ye" diye bağırır. Kız korkudan yemeğe hazırlanırken annesi bilerek tabağı yere düşürür. O sırada sahte adam kasanın yanına giderek şifreyi girmeye başlar.